Kenar açı kenar eşliğini aksiyom olarak aldıktan sonra bir diğer eşliğe geçiyoruz. Kenar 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 eşliğine bunu teorem olarak düşünüp ispatlayacağız. Kenar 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 eşlik teoremi bize şunu söyler. İki üçgenin üçer kenarı da birbirine eşit ölçüde ise, eşit uzunlukta ise bu üçgenler birbirine eşittir. Bu kenar açı kenar kadar net değil. Yani uzunluklar eşit olabilir ama açılar acaba eşit mi diye insanın aklına sorular gelebilir. Bu eşliği ispatlamamız gerekiyor. Kenar uzunlukları eşit. X, Y, Z diyelim bunlara. Elimizdeki tek bilgi bu. İki üçgenin kenar uzunlukları birbirine eşit. Şimdi ispata geçelim. Şu açım alfa açısı olsun. Şu B noktasından alfa açısı ile x birim uzunlukta bir doğru parçası çizebilirim. Çiziyorum. X, açım da alfa. Şuraları da birleştiriyorum. Buraya da ne diyelim? K noktası diyelim. Şimdi bakalım X, alfa, Z. X, alfa, Z. O zaman bakın eş üçgenler, kenar açı kenardan eş üçgenler bulduk. Kenar açı kenardan X, alfa, Z sırasında gidersem KBC üçgeni eşittir X, alfa, Z sırasında gidiyorum DEF üçgenine. O zaman tabii bunların her şeyleri birbirine eşit olacak. Birazdan onu kullanacağız. Alfanın karşısı DF üçgeninde Y ise burada da alfanın karşısı tabii ki Y olacaktır. A ile K köşelerini birleştiriyorum ve iki tane ikizkenar üçgen elde ediyorum. Bakın X, X, Y, Y. Yani şu açıya ben beta diyeyim. Bu açıda beta olacak. Şu açıya gamma diyeyim. Bu açıda gamma olacak. BKC üçgeninin K köşesindeki açıya alfa artı beta dersem K köşesi D'ye karşılık geliyor. Demek ki şu açıda, yani Z kenarının karşısındaki açıda gamma artı beta olacaktır. O zaman bakın ne elde ettim. X, gamma artı beta, Y, X, gamma artı beta, Y. Kenar açı kenardan BAC üçgeni EDF üçgenine eş olmuş oldu. Kenar açı kenarı aksiyom olarak kabul ettiğim için kenar kenar kenarın ispatında kullanabiliyorum. Dolayısıyla istediğimi elde ettim. Başlangıçtaki üçgenlerim birbirine eş üçgenlerdir. ABC üçgeninin kenarlarına bakıyoruz. X, X artı Y, Z. BD üçgeninin kenarlarına bakıyoruz. X, X artı Y, Z. Dolayısıyla kenar kenar kenardan bu üçgenler eşittir. ABC sırasıyla gittim. Z ve X olarak ilerliyorum. Z ve X olarak ilerlersem BED olacak. X'in karşısı alfa ise eş olan diğer üçgende de X'in karşısı alfa olacaktır. X artı Y'nin karşısı beta ise diğer üçgende de X artı Y'nin karşısı beta olacaktır. Aradığım açı zaten burası. Bakın alfa artı beta eşit. Dolayısıyla istenen açı 90 derece olarak bulunur.